Abdulkadir Selvi, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Siyaseti iki dinamik belirliyor. Birincisi iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi, ikincisi ittifak sistemi. Önümüzdeki dönemde Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve ittifaklar üzerinden siyaset kıran kırana bir mücadeleye sahne olacak. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı şimdiden belli olduğu için bu süreç daha çok Millet İttifakı'nı zorlayacak. Akşener mi, Gül mü, İmamoğlu mu? Millet İttifakı'nın yerel seçimlerde sağladığı başarı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik umutlarının artmasına neden oldu. Geçen seçimde Abdullah Gül'ü ortak aday yapmak isteyen Kılıçdaroğlu'nun bu projesinden vazgeçmediği anlaşıldı. Kılıçdaroğlu, Abdullah Gül'ün adaylığı sorulduğunda yok demedi. Tam aksine Gül'den neden bu kadar korkuyorlar sözleriyle Gül'den vazgeçmediğini ortaya koydu. Ancak tek gelişme bu değildi. Hatta daha ileri adımlar atıldı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını ittifak ortaklarıyla birlikte belirleyecekleri açıklaması, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin evine dön çağrısı ve buna Erdoğan'ın destek vermesiyle Akşener'in siyasi pozisyonunu güçlenmiş oldu. Ancak Akşener bu kozu değerlendirmek yerine Millet İttifakı'na güvence vermeyi tercih etti. Başıma silah dayasalar mümkün değil dedi. Akşener o çıkışı neden yaptı? Peki Akşener önüne kadar gelen bu fırsatı elinin tersiyle neden itti? Akşener'e yakın kaynaklar bunu Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı belli. O da Erdoğan. Ama Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı belli değil. Cumhur İttifakı'na geçtiğimiz takdirde Cumhurbaşkanı adaylığı iddiamızdan vazgeçmemiz gerekir diye izah ettiler. İmamoğlu ve Yavaş faktörü Gül'ü etkiledi. Kılıçdaroğlu'na rağmen Abdullah Gül'e karşı tavırlarını koruyan C H P'lilerse masaya Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş kartını sürdüler. Demirtaş-Akşener paslaşması. Takvimler yedi Eylül'ü gösterirken başka bir gelişme yaşandı. H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, ben dışarıda olsaydım bir sabah Başak'la beraber Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik derdim çıkışını yaptı. Akşener aynı gün Güneydoğu'da şöyle bir gelenek var. Kan davalınız bile olsa kapınızı çaldığı zaman içeri alırsınız. Evin en yaşlısı tarafından karşılanır, kapıdan çıkıp gittikten sonra davanız devam eder diyerek kapıyı açık tuttu. İkinci Kobani dalgası. Meral Akşener yirmi Eylül'de yapılan kurultayda İyi Parti'yi iki yumruk arasına sıkıştırılan bu vatanın has evladı Kürtler kurdu, Zazalar kurdu diyerek kapıyı biraz daha araladı. Böylece Akşener'i H D P tabanına yakınlaştıracak süreç başlamış oldu. Demirtaş'la Akşener arasında Cumhurbaşkanlığı seçimi için kahvaltı masası kurulmaya hazırlanırken beklenmedik bir gelişme yaşandı. H D P'ye yönelik merkezinde Demirtaş'ın yer aldığı ikinci Kobani operasyonu dalgası başladı. Üç isim.
Bu gelişme Abdullah Gül'den sonra Selahattin Demirtaş'ın pozisyonunu geriletti. Meral Akşener'in pozisyonunu daha güçlü hale getirdi. Tabii Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş faktörünü göz ardı etmeden. iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olan Akşener'in Cumhurbaşkanı olacağım diye Türkiye'nin önünü tıkamam sözünü yeni sürecin önemli kilometre taşlarından biri olarak okumak gerek. Akşener kendisi aday olmazsa Abdullah Gül'e karşı Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ın adaylığını destekleyeceğini ima etmiş oldu. Babacan diyenler var. Abdullah Gül ismi üzerine yoğunlaştığım bir sırada önemli bir siyasetçiden bence Gül değil, asıl adayları Ali Babacan uyarısı geldi. Aynı siyasetçi Kılıçdaroğlu Babacan görüşmesinden sonra tekrar aradı. İki lider arasındaki diyaloğa dikkat çekip Babacan'ın tezinin güçlendiğini savundu. iki bin yirmi üçe yeni seçim barajı. AK Parti ile M H P arasındaki seçim barajı başta olmak üzere siyasi partiler yasası ve seçim sistemi üzerindeki çalışmalar belli bir aşamaya geldi. Şu ana kadar iki parti ayrı ayrı çalıştı. Erdoğan ve Bahçeli'ye sunum yapıldıktan sonra iki parti ortak bir çalışma içine girecek. Seçim barajı ne olacak? AK Parti'de Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'nın başkanlığında yapılan çalışmada seçim barajının yüzde yedi, yüzde beş, yüzde üçe çekildiği ya da baraj tamamen kaldırıldığı takdirde ne olacağına dair bir simülasyon yapılmış. Ayrıca dar bölge ve daraltılmış bölge seçim sistemleri üzerinde de çalışılmış. Ancak M H P'nin dar bölgeye olumsuz bakabileceği düşüncesiyle daraltılmış bölge üzerinde yoğunlaşılmış. Bir de bunlardan ayrı bir üçüncü çalışma daha var. O da küçük partileri ittifak yapmak zorunda bırakmamak için yüzde bir alan partilerin dahi mecliste temsil edileceği bir sistemle ilgili. Enis Berberoğlu konusunda ne bekleniyor? Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu hakkındaki gerekçeli kararında yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde yeniden milletvekili seçilmesi nedeniyle dokunulmazlık kazandığı savunuluyor. Enis Berberoğlu hakkındaki düğümü büyük ölçüde Yargıtay'la meclis birlikte çözecek. Dört ihtimal üzerinde duruluyor. Birincisi, İstanbul on dördüncü Ağır Ceza yeniden yargılama yapıp bir hüküm tesis edebilir ya da Anayasa Mahkemesi'nin kararı gereğince milletvekili dokunulmazlığı var deyip yargılamayı durdurup Berberoğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması için meclise başvurabilir. İkincisi, İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi yargılamayı yapıp hüküm tesis ettiği takdirde iş Yargıtay'a gelir. Bu kez Yargıtay'ın ne yapacağı önem kazanmış olur. Üçüncüsü, Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararına uymayabilir. Yeniden yargılamayı kabul edip Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığı olmadığı için yargılamaya devam edebilir.
Dördüncüsü, Yargıtay Anayasa Mahkemesi haklı. Milletvekili dokunulmazlığını yeniden kazandığı için yargılama yapılamaz der. Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması için meclise başvurabilir. Bu durumda gözler meclise çevrilir. Otomatik olarak dokunulmazlığı kabul edildiği için meclis, Berberoğlu'nun milletvekilliğini iade edip dokunulmazlığının kaldırılması için Yargıtay'ın başvurusunu karma komisyonu sevk eder.